Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pet Simulator, Pet Simulator X'te e, arkadaşlar şey yapacağız. E, Hacker Portal'ın görevlerinden yapacağız. Birkaç gündür, on yirmi falan gündür, e, birkaç haftadır video atmadığım için özür dilerim arkadaşlar. İçerik bulamıyordum. Hesabımı silmiştim bu arada gençler. Emir Ber diye hesap vardı. E, artık o hesabı sildim. Yeni bir hesap açtım. O yüzden e, kötü hesap yani şu an burada. Pet, benim o hesabımdaki olan petleri böyle koydum. E, yan hesabım vardı. Onu aktardım. O benim normal ana hesabımdaki petlere. Şimdi o böyle yan hesap, yani bu hesabı açınca yan hesaptan geri verdim. Ve şimdi tüm dünyaları açıp böyle hu, hu, e, hug pet midir nedir işte, huge pet çıkartmaya çalışacağım. Ama tabii her dünyayı açmak için ilk önce hardcore'a falan gitmedim tabii önce. E nasıl huge pet çıkartırıl, çıkartılır falan işte videolarını çekeceğim. Herkes normalde böyle tuhaf huge petler çıkartıyor. Onların nasıl e, olduğunu ben biliyorum arkadaşlar. Araştırıp da öğren, öğrendim arkadaşlar. Bir zaman e, bunun videosunu çekeceğim arkadaşlar. Oyunda çok geliştiğim zaman e, yapacağım arkadaşlar. Hard ana hesabımı neden sildim diye sorarsınız arkadaşlar. Orada normalde ben normal hardcore pet'e, hardcore dünyasına gitmediğimden beri gitmemiştim. O zamandan bile hardcore pet'i vardı benim. Bir üç milyonluk, bir dört yüz doksan K'lık, bir de dokuz seviyeli H C yani hardcore petleri vardı. E, ama onlar yüzünden mastery'ler e, çok kötü olduğu için, yani aynı petler aynı dünyadan olmadığı için sıkıntı oldu gençler. O yüzden de e, şey olmadı yani. E, normal hardcore'a gidemedim. Tabii normalde yüz yirmi yüzde yirmi beş yapmıştım ama tabii yine gidememiştim. Öyle kötü bir aksaklık oldu. Ben de hardcore'a illa gitmek çok istiyordum gençler. Hayatımda tek hayalim de tabii hardcore'a gitmekti gençler. Ama maalesef her şeyi suya batırdım. Aptallığım tuttu bir de. Neden artık bunu düşünemediğimsem bilmiyordum arkadaşlar. Aptal gibi. Neyse. Bu konuları karıştırmayalım. Sesim biraz tuhaf geliyorsa özür dilerim. Ben neden saçım böyle tuhaf geliyor bilmiyorum arkadaşlar. Tamam. Hemen şöyle alalım çuvallara. Oh çok iyi. Hemen bir yedi milyon elmas yapıp e, şey yapacağım arkadaşlar. Trading Plaza'yı açacağım. Oradan da güçlendireceğim kendimi böyle. Hızımı yapacağım. Petlerin gücünü, e, uzaktan eşya almayı, bir de petlerin hızını falan işte. Onlar benim için çok önemli arkadaşlar. Çünkü baksanıza hiç şey yapamıyorum şu an. Çok yavaşım. Petler normal güçlü gibi arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Bu arada şöyle hemen bir gelip şuradan Ee, şöyle yanlış bir yere bastım, kusura bakmayın. Başlayalım hemen bakalım, bir de yüzde üç daha çok kötü. İnelim. Şuradan e, damage'i hemen bir alalım. Petlerimiz güçlü olsun. Ha bu arada kırmışlar. Şunu alalım. Ee, hastayım galiba, bilmiyorum ne oldu bana ama. Bu bastığım iksir sayesinde petler biraz daha güçlü olacak gençler. Bilmeyenleriniz varsa onu söylüyorum. Söyleyeyim yani. Evet, devam ediyoruz. Aa, hadi ve evet. Öncekinden biraz daha hızlı kırdılar bu arada. İksir işe yarıyor bu arada. Gençler bu arada mesela e, bir tane söyleyeyim. Hani böyle kırmızı bir tane kaplum bir tane kaplumbağa vardır ya, böyle klasik şeylerde çıkar. İşte onun böyle büyük hali, böyle kırmızı şey, kırmızı böyle şey, simsiyah böyle pet işte, böyle kırmızı çizgileri falan var, böyle gülüyor. Korkunç bir şeye benziyor böyle. İşte onu çıkartmak için sadece normal klasik dünyada ilk yumurtayı açmanız gerekiyor. Hem çok ucuz ama çıkma olasılığı o kadar bir düşük ki yani inanamazsınız. Yani onu en en az hemen çıkartmak için şöyle e, petler kısmına basıyorsunuz. Şöyle aç, petlere basıyorsunuz. Şurada şey alışveriş yerine basınca en aşağıları böyle görüyorsunuz ya, burada iksirler var. Burada süper lucky yani süper şans, bir de ultra şans diye iki tane şans iksirleri var. Bunları bas, basın arkadaşlar. İşiniz birazcık daha kolaylaşır bu arada. Ee, o petin ismi Hellrock arkadaşlar. Öyle olması gerekiyor. O petin bir de golden'ı var. Golden'ı çıkartmak için de gençler herhangi bir böyle işte altın e, yumurta açabilirsiniz. Ben şimdi bunu e, başka bir videoda iyice anlatırım gençler. Haberiniz olsun. Aman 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 çok kasıyorsun. Elmaslarımız geliyor bu arada. Oha çok iyi. Bana bayağı elmas lazım. bir milyon varmış. Sadece altı milyon kaldı. Dominus yerini açmayacağım. Hiç ihtiyacım yok çünkü gençler. Hem Dominuslar da çok güçsüz. Bir on yedi K var. Bir on altı K falan. Hemen bakalım kaç tane olmuş gençler. Kaç dakika video bu arada? beş dakika olmuş, çok iyi. Hemen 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 hemen. Hiç böyle uzaktaki şeyleri çekememe özel özelliğim olmadığı için bu piksel demonların attığı elmaslar sürekli uzak kaçıyor gençler. O yüzden. Bak mesela arkaya kaçtı.
Bakalım otuz iyi. Hemen devam edelim. Hop. Şöyle hemen gidelim hemen. Bir de dört tane karamadde yapacağız. İnşallah video yaparsak arkadaşlar fazla zamanımız olursa e, yaparız. Hemen alıyoruz bunu da. Gençler ben bir video kas durdurayım. Ee, sonra e, biraz çok kastıktan sonra gelirim gençler. Evet arkadaşlar geri geldim tam tamına. E, dokuza kadar kastım gençler. yirmi kaç dakika hatırlamıyorum ama ben çok pasaklı oldum bu oyunda. Enerjik oldum bir anda lan. Sesim geldi. Hiç paraları toplamadım gençler. Hiç umurumda değildi. Ee, oyuna çık gir yapacağım galiba belki. Ama şurayı bir tamamlayalım gençler. dokuz tane kaldı bu arada. Şimdi göstermeye üşeniyorum ama. Hemen sekiz, yedi. Harika. Az bir saldırır mısın? Oh, saldırın saldırın. yedi tane kaldı. Aynen yedi. üç tane çıksa daha iyi olur ya. Hadi zorlama bir oyuncuyum. yedi tane hadi. Şu an yedi, altı. Aynen bayağı iyi. Hadi altı kaldı. altı. altı tane daha olsun hadi. altı kaldı bu arada. altı tane daha olsun ne demek lan?
مگو رنگ دایی چه؟
Bir dakika gençler. Evet geri geldim. altı herhalde. Şöyle hemen. beş. Para çıktı. Şurada dört aynen. Yes. Hemen bas bakayım şuna. dört gençler herhalde. Yok da üç olması gerekiyor. Ay. üç tane kaldı. Hadi. Ee, iki tane kaldı. iki. iki oldu bu gençler ve oh yine elmaslar çok iyi. Eyvallah. Oh oh oh. Hemen iki tane hadi. Şunu hadi vur gitsin ya, zaten paraları toplayamayacağım oğlum. Çok dökülmesin diye içine yaklaşıyorum da yok yani dökülmesin bir şey olmaz zaten. Bir şey yapmayacağım zaten bunlarla ilgili. Hemen hadi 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 hadi. Aynen ve son bir tane kaldı ve bundan da elmas çıktı. Bayağı iyi. Devam ediyoruz. Son kutu. Hadi bakalım. Bir de bundan çıkmıyormuş. Hiç çuval falan, çok üzülürdüm.
Tek zehirli. Ateş üzüm verdim. Direkt zaten bir tane daha kırıyor. Evet. Hatta iki tane çıktı. Şöyle kapat şöyle bir. Harika. Evet arkadaşlar. Şu görevimiz lan ne var ne? Allah'ım ya. Şu son görevimiz kaldı gençler. O da kara madde arkadaşlar. Kara madde yapacağız. Kara madde zaten benim kaç tane varmış? Dört tane mi? Aynen. Ama bunu kabul etmez belki gençler. İlla yapmamız gerekiyordu yani. Üç tane gerekiyormuş lan zaten. Allah Allah. Dört tane değil miydi? Neyse tam bir şey olmaz. Hemen şuradan shop'a gidelim buranın. Hemen alalım. Of yine mesajım aptal gibi ya. Hemen. Herhangi bir pet, pet e, seçelim. Aa bir de bir de bir de bir de bir de aynen. Cyberfox Max bir şeyler var burada. Titanium da varmış lan. Titanium mu açsam lan? Yok lan yok yok ben buraya açmam onu istiyorum. Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen açalım. Gençler bu e, sanırım video sığmayacak. Video çok uzun oldu hem de. O yüzden e, bir sonraki videoda görüşmek üzere gençler. Kusura bakmayın tam bu görevi yaparken çekemeyeceğim ama sadece dört tane rainbow yapıp orada e, şey yapacağım gençler. Çevireceğim, karamat yapacağım falan. Bayağı elmas gidecek. Neyse gençler görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki, bir dahaki Pet Simulator X videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.